Söz verdik. Türkiye'nin gücüne güç katmaya, gücün yerli ve milli kaynağı olmaya, havacılıkta dünyayla yarışmaya söz verdik.
Hedefimiz büyük. İnşallah özgün tasarım ilk uçak motorumuz bu tesislerde yapılacak.
Hafif genel maksat helikopteri Gökbey için Savunma Sanayi Başkanlığımız himayelerinde geliştirdiğimiz, Türkiye'de tasarlanıp geliştirilen ilk helikopter motorumuz TS-1400 sayesinde ülkemiz kendi türbinli motorunu üretebilen sayılı ülkeler arasına girdi. 1660 beygir güç üreten TS-1400 motorunun üretiminde imalat ve malzeme teknolojileri alanlarında pek çok ilke imza attık. Türkiye'de ilk tek kristal türbin kanadı üretimini gerçekleştirirken, yenilikçi termal bariyer kaplama metotları ve Türkiye'de ilk kez nikel ve titanyum alaşımları için havacılık kalitesinde dövme teknolojisi geliştirdik. Geleceğin imalat teknolojisi olan eklemeli imalatla üretilmiş parçalarımızla motorumuza güç veriyoruz. Milli motorumuz TS-1400'ün tüm testlerini de milli imkanlarla gerçekleştiriyor, milli bremzelerimizde test ediyoruz. Tasarladığımız, geliştirdiğimiz ve çalıştırdığımız motor gruplarıyla ülkemizde öncüyüz. Devletimizin ve milletimizin desteğiyle havacılık sanayinde dünyanın lider motor şirketi olacağız.
Söz verdik. Sözümüz söz, hedefimiz büyük.
TEI, gücün kaynağı.